Oğlum çok basit lan, bak bir yerde okumuştum. Samsunspor bir takımla maç yapıyor ve bunlar berabere kalıyor. Çıkışta bir Samsunspor taraftarı rakip taraftara laf atıyor, sizin oynadığınız topa sıçayım diye. Sen kimin takımına laf ediyorsun diye bunlar birbirine kanlı bıçaklı giriyorlar. Hastanede anlaşılıyor ki ikisi de Samsunspor taraftarı.
Erkek sen çıkışa gelirsin şerefsiz evladı.
Oğlum ben bugünün çıkışından mı bahsettim? Herhangi bir gün konuşurduk. Ortak bir gün ayarlanırdı. Bugün ağzıma vurdu ya.
Ne bileyim, yüreğin varsa etek giy metrobüse bin. Ağzına tekmeyi yersin. Yanlış anlamayın ha, erkek olarak değil yani. Kız olanlar da. Erkek olanı öldürebilirlerdi çünkü. Tabii. Hakkı, yasa olarak hakkı. Kız olan sadece tekme diye biliyorum ben ama.
Pişt! Lan dursun orospu çocukları. Ananı avradını. Tamam gelmeyin lan, durmayın.
Aç, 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 aç. Abim hava sıcaktı da serinlersin diye söyledim abi. Vallahi yanlış bir şey söylemedim abi.
Soruda mantık hatası var. Türkiye'de yaşıyorsan her türlü dayak yeme potansiyeline zaten sahipsin. Doktorsundur dayak yersin, öğretmensindir dayak yersin, polissindir dayak yersin, askersindir dayak yersin. Kadınsındır dayak yersin, çocuksundur dayak yersin. Çöpçüsündür dayak yersin, sütçüsündür dayak yersin. Yolda yürürken ne baktın derler, dayak yersin.
Bir kadın olarak Türkiye'de dayak yemenin en kolay yolu otobüse mini etekle binmek. Bunun namussuzluk olduğunu düşünen o zihniyetsizlerin çocukları yaşındaki kızlara bakmaları da ayrı bir ironi zaten. Kimsenin namusu kimseyi ilgilendirmez. Milletin götüne bakacağına bir kendine dön bak, adam mısın sen?
Hiç vazgeçemiyoruz ama hani desem ki ben baz istasyonuna geldim, çalışma yapıyorum. Yani yüksek sesle konuşsam duysalar toparlanıp gelirler. Telefonum çeksin diyorlar ama tepki gösteriyorlar. Of of.
Yan gözle bak, küfür et, o bu şu boş. Adamın teki birini hastanelik ediyor, öylesiye dövüyor. Hastanedeki adam gözünü açıp ben onu tanımıyorum bile diyor. Döven kişiye neden dövdün diye sorunca ne bileyim abi döveceğim adama benzettim. O yüzden dövdüm diyor. Benzemeniz yeter.
Şimdi dayak yerken dereceleri var moruk. Hangi derecede yiyeceğin dayağa göre değişir. Trafikte anabacı küfür potansiyel yaralama. Trafikte bir kamyoncu anabacı küfür potansiyel öldürmeye teşebbüs. Ama ülkü ocaklarının bir tanesine gidip ben HDP'liyim dersen o bir dayak değil, o bir resital. İçim acıdı ha.
Ya aslında öyle çok fazla bir şey demenize gerek yok. Hatta bir şey demenize gerek bile yok. Dışarı çıkın ve insanlara bakın. İlla ki birisi ne bakıyorsun lan deyip yumruğu koyacaktır.
Bak ben bir kere Ankara'da şunu gördüm. Cumhurbaşkanı konvoyu geçerken elemanın biri fotoğrafını çekti. Abi en arkadaki iki araba durdu. Bunu bir dövdüler. Ben böyle bir dayak şekli görmedim. Çocuk ayağa kalktığında beni annesi sandı ya. Ayıp abi, öyle vurulmaz ya.
Abi sayısı ikiden fazla olan bir kızla çıkmak. En son öyle bir kızla çıktığımda kolumda sigara söndürdüler. Kafana sıkıp arabanı da dereye atarız dediler. Kızı hemen bıraktım. Canımdan kıymetli mi amına koyayım?
Türkiye'de dayak yemenin en kolay yollarından biri sen kimsin sorusuna düzgünce cevap verememen. Örneğin sen kimsin lan? Ne demek sen kimsin oğlum? Asıl sen kimsin amına kodumu? Oğlum sen kimsin bana küfür ediyorsun? Bu tarz olaylar. Yıl oldu 2016. Hala bu sorulara cevap vermeden kolayca dayak yiyebiliriz.
Gidin Trabzon'a şimdi. Üstünüzde Fenerbahçe forması.
Elinizde Trabzonspor forması ve o Trabzonspor formasını yakın. Artık dayak mı yersin, götüne kurşun mu yersin bilemem.
Eğer gay veya transseksüelseniz. Çok kolay yani.
Alperen, kız kardeşin var mı?
Ne diyorsun oğlum sen? Sen ne diyorsun lan?
Bunun bir yolu yok. Buna engel de olamazsın. Herkes bilir, Bursaspor'u İstanbul'dan Bursa il sınırına kadar polis getiriyor. Ve tam 1-2 kilometre sonra Bursa polisi alacak. Tam o araya yatıyorlar. Ve sonrası ortada. Bataşa nerede Bataşa? Hayatını siktikleri. Siz kendinizi bu kulüpten üstün mü görüyorsunuz?
Bir bakkalın önüne git ve cipslerin içinde taso var mı diye mıncıkla. Böyle parampinçik et. Ama artık taso yok değil mi? O zaman girin bir kahvehaneye, selam aleyküm aleyküm selam. Sizin ta ananız avradınızı sikimde kaç.
Kalabalık bir ortamdaysan eğer, siyasi bir konu açarsan %90 fikir ayrılıkları olacağı için kesin kavga çıkar. Veya din konusunda. Ülkemizde siyaset ve din ölüme kadar götürebiliyor maalesef. Ha bir de unutmadan namus.
Eğer Ramazan'da alkol kullanırsanız ve bu biri tarafından fark edilirse halktan dayak yiyorsunuz. Denemesi bedava.
Şuradaki çocuk sana mı baktı? Korkma, bana adam gibi söyle. Sana baktıysa bileyim bak.
Ne var lan, ne var, ne var amına?
Ya bana bakmış, sana niye baksın ya?
Bir şey değil mi? Bence Türkiye'de doğup büyüdüysek falan ve başımıza hiçbir şey gelmediyse bunu CV'mize ekleyebiliyor olmamız lazım. Çünkü haberleri izlerseniz hayatta kalmanızın nasıl büyük bir mucize olduğunu fark ediyorsunuz burada. Hayatta gelmek başarınız ne? Türkiye'de 21 sene hayatta kaldık. İşe aldık.
Kardeş sen bize mi iş koyuyorsun oğlum? Hayırdır ha? Hayırdır?
Sana hayırdır birader.
Abi Aleyna Tilki geçiyor. Kaç kaç kaç.
Bunun cevabı çok basit aslında. Ben size söyleyeyim hemen. Kadın olmak yeterli değil mi?
Vatansever olmak, ülkesi için çalışan, didinen, emek veren, 1200 lira asgari ücretli köpek gibi çalışıp küçücük ailesini geçindirmeye çalışan, sanatçı diye ezilen, kadın diye tecavüz edilen, dansçı diye orospu gözüyle bakılabilen. Biz biz olalım yeriz zaten dayı.
Türkiye'de özellikle de Adana'da yaptığını düşün. Bak hele lan şekilsiz, bizim malzemelerimizde nasıl öyle lan? Gel hele sen buraya, gel gel. Sen var ya hamsına hamsına hamsına.
Açıkçası bunun için çok da çabalamamıza gerek yok. Ama işleri kolaylaştırmak istiyorsanız kadınsanız etek şort tarzı şeyler giyin. Erkekseniz de sağınıza solunuza bakmanız yeterli. Kesinlikle onaylanmış, örnekleri birçok kez görülmüş, kesin bilgi.
Sarı pantolonunu giyiyorsun. Üstüne de pembe tişörtünü çekiyorsun. Evinden çıkıp Bağcılar otobüsüne biniyorsun. Artık ağzına mı sıçarlar? Döve döve deli mi ederler? Ha orasını bilmiyorum yani. Bak farklı alternatifler de var. Kuştepe, Hacı Hüsrev, Tarlabaşı.
Uzun süre bakmak herhangi bir şeye. Yani adamın yalnızca kendisine bakman bile gerekmiyor. Ne bakıyorsun lan oraya öyle yarım saattir? Bak bir şeylere bakmak, uzunca bakmak derin düşünmenin bir göstergesidir. Çocukken bu davranışı edinen biri büyüyünce hiçbir şey derin bakamıyor. Ot.
Şimdi Türkiye'de dayak yemenin en kolay yolu şu. Birine odaklanarak bak. Böyle. Sonra Bitti ya, bitti. Yedin yani. Hele çömezsen dayağı yedin.
Her türlü dayak yiyorsun ki zaten bir şey yapmana gerek yok. Yolda yürürken etrafına bakarken tanıdık var mı diye adam ne bakıyorsun diye dövebilir seni. Mini etek giydiğin için dayak yiyebilirsin. Yolda düzgün yürümediğin için darp edilebilirsin. Kar topu attığın için de öldürülebilirsin.
Kırmızı ışıktayken anlamsız yere yeşil ışık yanar yanmaz karnoya. Karnoya. Bak bu dayak sebebi. Kornaya değil karnaya basarsan ve ben mesela beni Türkçe katliamına dövecekler şimdi, ne olacak? Kim kurtaracak beni?
Birine 5 saniyeden fazla bakmak. Zaten bütün kavgalar ondan çıkmıyor mu? Ne bakıyorsun lan? Asıl sen ne bakıyorsun lan? Oğlum bak ne bakıyorsun diyorum bak. Kardeş sen bakıyorsun bana.
Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Geliyorsun Adana'ya. Kiremithaneye gidiyorsun. Sokağa çıkıyorsun, diyorsun ki Allah hepinizin belasını versin. Tamam yeter. Başka bir şey yapmana hiç gerek yok. Senin orada ananı bellerler. Ananı bellerler. <laughs>
Türkiye'de dayak yemenin kolaylıklarını bırakın. Türkiye'de ölmek kolay artık. Yemeği salçalı yap, kocan öldürsün. Eve geç kal, ailen tarafından öldürülürsün. 20 yıl saklandıktan sonra vicdan azabı cezası verilir sadece. Sokağa çık ve şunu göster. Yeterli.
İnsanımız sorunlarını konuşarak çözecek kelime dağarcığına sahip olmadığı için, empati yeteneğine sahip olmadığı için çok da bir çabaya gerek yok bence. Şöyle bak yeter.
Ne bakıyorsun lan? Lan ne bakıyorsun lan? Hayırdır lan oğlum, hayırdır, bize mi iş koyuyorsun? Hayırdır lan? Anne.
Türkiye'de bu çok basit. Ben dedim ya kuru yemiş sektöründeyim diye. Müşteri 2 dakika sonra indi paketle geldi. Parçalamayacağım önüme attı. Abi diyorum neyi var? Sus konuşma. Dalacak yani bana o derece. Abi diyorum ne var, bayat mı? Sus paramı iade istiyorum. Abi diyorum ne var ya diyorum. Fıstıkların soyulmuyor.
Bak Türkiye'de dayak yemenin en kolay yolu ne biliyor musun? Mesela arabayı başkasının yerine park et. Trafikte ona yol verme. Ya aslında bir sürü şey var da aklıma gelmiyor ama bizim milletimiz her an patlamaya hazır böyle bomba gibi. Hapşursan kavga çıkıyor be.
Vallahi daha dün akşam başımıza geldi. Ego Hazretleri, Metehan ve Zagora ben. Birebir şahit olduk. Ve gene Bağcılar klasiği. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Pataküte bir kamyon dayak. Yani sordum Ego Hazretlerine, dedim ki şaşırdık mı? Kendisi cevaplasın.
Dayak yemek için birine bir şey yapman gerek yok ki Türkiye'de. Yan baksan da dövüyorlar. Dik dik baksan da dövüyorlar. Bir şey sorsan da dövüyorlar. Sonuçta her türlü dayak yiyorsun Türkiye'de. Türkiye böyle zaten. Birine hal hatır sorsan da seni dövüyorlar. Sormasan da dayak yiyorsun.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun birader? Kim olduğuna bakma zamana korlar.
Çoğunluk gibi düşünmemek. Herkes öyle düşünüyor diye onu doğru kabul etmemek.
Bence ülkede şöyle bir kitle var. Ben dayak yemek istiyorum diyeceksin, böyle sokakta bağırınacaksın. Asla acaba bu şaka mı yapıyor ya diye düşünmezler ve dalarlar. Var bence böyle bir kitle. Çok istiyorsanız deneyin. Biz de görelim var mıymış gerçekten. Hı?
Ben zaten Türkiye'de bunun zor bir yanını görmüyorum. En ufak şeyde bile insanlar şiddete yöneliyor. En kolay örnek olarak arabalarımızda joplarla geziyoruz. Hadi trafikte sana birisi bir şey söylesin ya da bir hareket yapsın. Anında o jopu çıkartıyorsun. Ne yazık ki.
Konuşursan yok hayır. Düşünürsen evet. Düşünürsen dayak yersin. Düşünme. <laughs> Niye düşünüyorsun?
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while